Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuza Yalova'dan devam ediyoruz efendim. Ve sizler için içten yapıya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Ayhan Akçelik bulunuyor. Çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz diliyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ee, kaç yıldır?
Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz?
Biz iki bin dokuz yılından beri bu e, sektördeyiz. Ondan önce de zaten e, bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri bu işin çıraklığından eğitimine varana kadar yani hepsinin temel eğitimini almış bulunuyoruz.
Uzun yıllardır bu sektördesiniz.
E tabi, yani çekirdekten yetişmeyiz biz. E, müşterilerimize işte e, mutfak dolabı, işte genel tadilat üzerine yani biraz çıtayı yükselttik biz. Yani müşterilerimiz parça parça yani değişik esnaflarla diyalog halinde olmadan yani birkaç kalem, yani bayağı bir kalem olarak yani mesela tadilat üzerine her şeyi e, üstleniyoruz yüklenici, yüklenici firma olarak. Yani İçten yapı firmamızın e, kuruluş amacı zaten iç dekorasyon e, üzerinedir.
A'dan Z'ye anahtar teslim mi?
Yani aynen A'dan Z'ye tadilat işlerimiz e, mevcuttur. Yani sorunsuz bir şekilde müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Tabii burada e, mutfak ve banyo dolapları görüyoruz.
Evet.
Duşakabin. Şu e, e, ürünlerin ana başlıklarını bir sayalım mı?
Evet. Şimdi ürünlerimiz şu, yani mutfak dolabı, e, duşakabin, P V C, banyo seramikleri, banyo tadilat, e, zemin laminat kaplama, e, tavan kaplama, kartonpiyer, yani komple A'dan Z'ye tadilat işleri hepsi bizde mevcuttur.
Evet. Peki üretim yapıyor musunuz?
Tabii üretim, yani burada Kirazlı Sanayisi'nde e, yine firmamızı kuracağımız zaman açtığımız imalathanemiz var. E, C N C olarak yani, e, Ar-Ge çalışmalarımız mevcuttur. Yani kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Yani çağa ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yani müşterilerimizin memnuniyeti bizim için önemli. Yani memnun kalmış bir müşteri bizim için en iyi reklamdır. Yani memnun etmeye çalıştığımız, e, müşterilerimiz vardır. Yani memnun olan müşterilerimiz vardır. Bizi tanıtırlar yani memnun olanlar. Yani mesela tabii ki, tabii ki.
Bu da tabii size güven kazandırıyor. Çünkü Yalova küçük yer, dolayısıyla e, güvenli ve garantili de hizmetiniz var aynı zamanda.
Tabii ki. Aynen. Aynen.
E, yani sattık veya anahtar teslim yaptık gittik değil. E, bir e, deformasyonda değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Yani biz, e, aşağı yukarı beş altı sene veya on sene yakın müşterilerimiz, e, bizden talepleri oluyor mesela, yani, e, bozulan, yani deforme olan bir ürünleri olduğunda yine de hizmet vermeye çalışıyoruz servis olarak.
Çünkü evimize tadilat geldiği zaman şurası da olsun burası da diye e, büyüyebiliyor işler.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Yani buradan, e, bir teşekkür de daha bulunmak istiyorum. Yani bizim sektörümüzü ayakta tutan bayanlara, e, bayan kardeşlerimize, ablalarımıza buradan teşekkür ediyorum. Çünkü sektörümüzü ayakta tutan onlardır. Yani E, erkekler yine sorumluluk sahibi olan erkekler arkadaşlarımız vardır illaki ama yani sektörümüzü şu an takip eden, yani değiştirmesini gerektiğini hisseden, yani evinin yani gününün yüzde doksanını evde geçiren bayanlardır. Sektörümüzde ayakta tuttukları için yani onlara sonsuz teşekkür ederiz.
Bu konuda sorumluluğu da bayanlar üstleniyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani.
E, içten yapının bir özelliği de tabii ki e, yani ürünlerin garantili oluşu ve aynı zamanda ürün satışı ve montajı sonrası hizmetinin devam etmesi.
Evet. Aynen. Şimdi biz tedarikçilerimizi e, seçerek yani şimdi kaliteli ürün aldığımız vakit müşterimize de yani kaliteli işçilik ve kaliteli ürün e, uygulama yönünde seçiciyiz biraz. Yani piyasada yani genelde en kaliteli ürünleri e, uygulamaya çalışıyoruz. Müşterimiz de yani memnun oldukça biz de mutlu oluyoruz.
Evet. Ee, ürün seçimi, montajı, işçiliği derken e, bütün hizmetlerimiz garanti kapsamı altında.
Tabii ki, tabii ki. Yani hem e, firmalarımızın verdiği garantiler hem de bizim şirket olarak verdiğimiz e, garantilerimiz mevcuttur. Yani işimizin arkasındayız.
Peki Yalova dışına çıkıyor musunuz?
Tabii Bursa, e, Kocaeli, İstanbul, yani buradan Erzurum'a kadar gittiğimizde oldu yani. Tabii ki yani gideceğimiz işler yani e, değmesi lazım, yani karşılaması lazım. Yani genelde Yalova ve çevresi üzerine hizmet veriyoruz. İstanbul, Bursa, Kocaeli öyle hizmet veriyoruz.
Türkiye genelinde diyebiliriz kısaca.
Evet. Yani tam Türkiye genel demiyorum yani Yalova ve çevresi. Yani
Peki e, genç bir girişimci olarak ilerleyen dönemlerde sektörde neler hedefliyorsunuz?
ya ileride şimdi e, işimizi daha büyütmek, e, inşaat sektörüne biz adım atmak istiyoruz. Yani genel amacımız odur. Yani inşaat sektörüne, yani kendi inşaatlarımızın projelerini hazırlamak istiyoruz. Tabii bu e, piyasayla alakalı, yani ekonomiyle alakalı olan şeyler, yani nasip olursa büyümeyi hedefliyoruz.
İnşallah. Biz de başta size, sonra ekibinize başarılarınızın devamını diliyoruz.
İnşallah. Rica ederim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, evinizi yenilemek istiyorsanız, iç dekorasyonda değişiklikler gerekiyorsa içten yapıya uğramayı unutmayın. Hoşça kalın.